Merhaba çocuklar. Merhaba. Çocuklar, dersimiz matematik. Çıkarın kitapları. Of ya, yine mi? Matematik. Türkiye sevmiyor olabilirsin ama sevmesek de işlemek zorundayız. Ben matematiği çok severim.
Bend.
Matematik sevilir mi ya?
Yeter yer. Ders işletmediniz ya. Zil çaldı ve ders işleyemedik. Kardeşim, top oynayalım mı? Olur. Tamam. Eyvah kardeşim, ben ne yaptım? Aha şimdi naneyi yedik. Siz ne yaptığınızı sanıyorsunuz? Ceza vereceğim. Cezamız ne? Cezanız bugün teneffüse çıkmayacaksınız. Hayır.